Arkadaşlar merhaba.
Merhaba.
Bugün ne hazırlıyoruz Zeynoş?
Ha bu.
O ne? Soğuk latte.
Soğuk latte.
Evet arkadaşlar, geçen gün hazırlamıştık. Çok beğendiler Zeynoş ve Yusuf. Şimdi tekrardan tarifiyle birlikte ice latte yapıyoruz. Bakın burada neler var. Malzemeleri sayıyorum. Sütünüz olacak, şekeriniz olacak. Bir de buz küpleri ama kahveden yapılmış buz küpleri. Nasıl yapıyorum kahveden yapılmış buz küplerini Zeynoş? Kahveyi suda eritiyorum, böyle granül kahve ama. Granül kahveyi suda eritiyorum. Buz kalıplarına koyup buzluğa atıyorum.
Bunlar eriyor.
Evet, eriyecek ve şimdi biz ne yapacağız? Hepsini şu smoothie makinesinin şişesine boşaltacağız ve makinede çalıştıracağız. Varsa arkadaşlar dondurmanız, dondurma da ekleyebilirsiniz. Şimdi biz başlayalım yapmaya.
Şekeri koyduk.
Evet, şekeri koyduk. Başka ne koyduk? Buz küplerini koyduk. Şimdi de sütünü aktarıyoruz. Bir saniye Zeynoş, bir saniye anneciğim, dökülebilir. Evet. Çok böyle köpüklü köpüklü bir ice latte oluşacak. Şimdi çalıştıracağız makinemizi. Çalıştırıyoruz şu anda arkadaşlar. Zeynoş bırak, bırak çalışsın kızım. Buz küpleri de birlikte çalışıyor. Evet, bitti çırpması. Arkadaşlar köpüğü görüyor musunuz? Yani bayağı bir köpük oluyor.
Evet.
Bakın varsa dondurma, evde dondurma da koyabilirsiniz. Şekerini, kahvesini kendi damak zevkinize göre ayarlayabilirsiniz. Zeynoş hadi bitir dondurmanı, içelim lattemizi. Arkadaşlar görüyor musunuz latteyi? Lattemiz bitti. Şimdi Yusuf Arda da yeni aramıza katıldı. Yusuf hadi tadına bak. Sen yokken hazırladık. Zeynoş başlamış bile tadına bakmaya.
Tadı efsane anne.
Nasıl bir tat?
Çok güzel.
Güzel mi? Beğendin mi? Afiyet olsun.
Daha önceki gibi olmuş. Çok güzel.
Evet hadi için bakalım. Köpüğünü özellikle köpürtün, çok güzel oluyor. Ay ne yapıyorsunuz? Hayır, o şekilde içilmez. Zeynoş, Yusuf, Dökersiniz Zeynoş, döktün bile anneciğim, yapma öyle.
Ay, çok oluyor çok.
Zeynoş döktün, köpürmüş zaten. Sen hala köpürtmeye çalışıyorsun. Oh oh iyi oldu. Zeynoş'un döküldü. Zeynoş'un döküldü lattesi. Ben sana dedim ama yapma diye. Bak hepsini döktün. Yusuf Arda yapma anneciğim, bak senin de dökülür.
Ben az az yapıyorum.